I see the light inside your eyes, you make me feel like I'm awake. I don't know why you make me shine like a star in the sky. I look at I wanna take a breath.
Evet, merhabalar dostlarım. Tabanca odasına girdim. Ölüm maçı açmışlar. Hemen kaçırmadım. Aslında başka oyunun videosunu başka silah videosunu çekiyordum. Bu desenle böyle maç bulmuşken kaçar mı? Kaçmaz tabii ki de. Bakalım neler yapabileceğiz. Deagle Truva deseniyle oynuyorum. Glockçular biraz fazla olacaktır ama inşallah gücümüzü göstereceğiz dostlarım. Hop. Of, neler yapıyorsun Riff Roff. Oha lan. Bebeğim. Hepsi orada. Tarama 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 kanka. Uçan kill. Uçan kill. İşte bu. İşte bu. Abi nereden sıkıyorsun? Ya HS'ye vuruyorum sanki tek gitmiyor ya. Hadi bebeğim, çok az canım var. Süper. Oha lan, bizim takım 3 kişiymiş. Ben de diyorum her yerden niye geliyor bunlar? Hadi bebeğim. Şuraya bak. 14'e 3 gidiyoruz ama adam Glock'lan bir geliyor, bizi yıkıyor.
İki kişi intikam.
İntikamımı aldım. Bebeğim buradaydım bebeğim. Tarayacağım en sonunda. Çıldırtma beni kardeşim. Tarayacağım en sonunda seni yahu. Handan aldı. Önce arkaya bakalım. Bu vuruş kafa vuruşu değil miydi? Nerede oğlum? Ahandan aldı.
İki kişi.
Zahmet olmazsa ölür müsün?
Kafadan. Kasap, lider katili.
Hadi bebeğim.
Seri katil. Seri katil, lider katili.
Helal takım.
Sniper gibi deagle kullanalım arkadaşlar. Bakın şimdi. İşte bu.
Seri katil. Kelle avcısı. Seri katil. Kelle avcısı. Seri katil.
İşte bu.
Kelle avcısı.
Doğan ölüyor. Doğan ölüyor. Adamlar şokta. Mermi bitti lan. Kaç kaç kaç. Gel ben sana soracağım. Nefes alamadım. Nefes alamadım.
Maçı kazandın.
Evet, maç bitti. Süper bir oyun oynadık. Deagle'ın güzelliğine bakın abiler. Yıkıyor gerçekten. İnşallah buraya kadar da izlemişsinizdir. Çok teşekkür ediyorum. Deagle, Deagle. Adamı Deagle öldürdüm. Hayır, kim sıkıyor? Oğlum. Arkadaşlar Deagle kullanmak zor bunda. Şey gibi değil yani. Zula gibi değil. Ben de Deagle pek kullanmıyorum bu oyun. İlk defa böyle aldığım gibi bir şey. Ama 2 kill aldık. Şundan bir tane çakayım. Bu zırh arkadaşlar çok etkili oluyor. Headshot atmanız gerekiyor ki sağlam vurabilirsiniz. Adam dibime göre şöyle kendime bir koruma yapayım. Ben sığınak yapayım. Nereye düştü o? <laughs> Balonlarla kaçtı arkadaşlar. Oo, harika bir gizlenme yeri aslında, biliyor musunuz dostlarım? Patlatırsın patlatırsın. Şimdi Deagle'la öldüreceğim seni. Öf öf, ne sıktım be. Fazla gaza geldi adam. Yok yok yok. Çok yakın. SMG ya. Öl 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 artık, öl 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 artık öl. Bravo be. Kanka canım çok az. Hemen beni öldürebilirler. Şurada biri var rakip takımdan. Sniper var elinde. Oh be, kaç canım var be. Kaç canım var be. Aha, şurada şey var. Şunu alayım hemen yapıştırayım abi. Şurada rakip takım oyuncusunu gördüm.
Çok az vuruyor abi ya şu. Üf üf. Abi biz her yerde Deagle'cıyız be. Her yerde Deagle'cıyız kardeş. Şurada biri var. 53 vurdum ona. Mekanım güzel abi. Burayı beğendim. Bir tane de şundan çakayım. Ne olur ne olmaz. Adamı havada öldürmeye çalışacağım. Öldürdüm ama biri de yanıma gelmiş. O da beni yıktı. Görevi de yaptık dostlarım. 11 kill aldım. Bayağı bir iyi gidiyoruz. Biz bu arada kırmızı takımız muhtemelen. O adamı havada yıktım ama diğer adam da dibime gelmiş. O an onu fark edemedim. O mekan güzeldi ya. Neredeydi orası abi? Şurada bir yerdeydi. Oraya doğru tekrardan gideceğim. Ama zırh bulabilsem çok daha iyi olabilir. Elimdeki zırhları da çarçur etmek istemiyorum. Mermi de bulmam lazım abi. 62 mermim kalmış şeyde. Şurada biraz mermi var, onu alayım da. Ulan benim kilimi çaldın. Adamı ne güzel ben Deagle'la indirmiştim. Bak o kadar da canımı yedi. Ne adamsın kardeş be. Orada biri var. Nereden sıkıyor ya? Mesken mi kurmuşlar bir yere, anlamıyorum ki abi. Şunu çakayım da şu balonları alayım. Kardeş hayatımı kurtardım be. 3 canım kaldı be. 3 canlı adam alabilir miyim? Çok merak ediyorum. Şöyle şu ağacın tepesinden çıkabilirsem belki, aynen. Sadece 3 canım var dostlarım.
Öf öf, Deagle Deagle. Abi adamı ne öldürdüm ama Deagle'la. Canım çok aldı. Öf ya. Abi sıkıyorum bu sniper lan. 24-24 vuruyor. Çok az vuruyor. 12 kill aldım ve Deagle lan öldürdüm birçok killimi. Yani Deagle neymişsin be abi be. Her oyunda harika bir item ya. Mermim yok. Mermim de az var. 41 mermim kalmış. Adamlarla yakın fight'a giremiyorum. Bu pompalıyı hiç kullanamıyorum. Şöyle şu tarafa doğru gidersem bir cephanelik var. Deagle mermisi güzel. Nereden sıkıyorlar? Aha, orada baya bir katliam oldu ama adamlar topladı mermiyi. Ben şunu alayım. Kalanlar bizim dediğim anda o bombardıman yapıyorlar. Şu adama 69 vurdum be. Ulan. Üf üf üf, Deagle'cı baba, Deagle'cı baba. Deagle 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 diyoruz, adamları yıkıyoruz. Onu da yıktık abi. Güzel bir oyun sergiliyoruz ama Deagle'lan çok güzel killer aldım be. Hayır hayır hayır. Şurada rakip takımın bir adamı var. Deagle bu kadar işler mi oldu ama ne yapıyorsun ki orada kanka? Oo. Deagle'la vurdum, adam dibimde bu arada, dibimdeydi be. Abi bizim takımdakiler uyuyor ama 15 kile yaklaştık ve 90'a 42 oynuyoruz. Çok sağlam takımımız ama gel gelelim herkes böyle bireysel oynuyor. Tabii ki yapması gereken yani ben de bireysel oynuyorum. Orada öldüm, ölmeseydim onun için bahane bulmaya çalıştım ama maalesef bulamadım. Olsun. Bir kill bile alsam yani her geçen gün kendimi geliştiriyorum. O bana yetiyor. Ve Deagle'la ilk defa oynamama rağmen oyunda yani ben Deagle'la pek oynamam. Çünkü düşmüyor, her zaman çıkmıyor. Bence güzel oynadık. Şurada birini gördüm sanki. Kafa atar mıyız? İşte bu. İşte bu. Son killimiz. İkinci olduk ya. Biz hangi takımız ki abi? Mavi mi kırmızı mıyız bilmiyorum. Rakiplerden uzun yaşayıp görevlerimizi de yaptık. Güzel bir oyun oldu bence. Buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz dostlarım.